Kendinizle ilgili bir şeyler değiştirmek istediğiniz zaman bir bakıyorsunuz ailenizin tüm duygularını bir sünger gibi çekmişsiniz ve onların duygusal anlamda çöp kutusu olmuşsunuz. İlişki kurduğunuz insanların duygusunu almadan yaşamak mümkün mü? Tabii ki hayır. Az ya da çok, iyi ya da kötü ilişki kurduğumuz herkesin duygusunu zamanla kopyalarız. Peki diyelim ki günlük yaşamınızda ya da geçmiş hayatınızda, yani çocukluğunuzda, ergenliğinizde size yüklenen, yani bize yüklenen ve değiştirmek istediğimiz kötü duygulardan nasıl kurtulabiliriz? Instagram'da sürekli bahsettiğim ve artık birçok kişiden de duymaya başladığınız olumsuz duyguları çözme yöntemi ayrışma. Ayrışma nedir? Temeli nereye dayanır ve nasıl yapılır? Gelin birlikte bakalım. Bir bebek dünyaya geldiği zaman yaş dönemi itibariyle yaklaşık iki buçuk üç yaşına kadar kendisinin başka, karşısındakinin başka bir insan olduğunu bilmez. Kendini bakım alan, karşısındakini de bakım veren parçası zanneder. Ve bu bebeğe bakım verenler kimlerse onların duygusunu da bebek kendi duygusu zanneder. Bizim daha çekirdekte yüklendiğimiz bu olumsuz hissettiren, hayatımızı çıkmaza sokan duyguların daha o yaş döneminde temeli atılmış olur. Belli bir dönem bakım verenimize yapışık yaşıyoruz ama tabii ki bu bir süreç. Bireyselleşme dönemimizde, yani üç dört yaşları itibariyle karşımdakinin başka, benim başka bir insan olduğumu anlamaya başlıyorum ve etrafta benden ve annemden başka bağımsız insanların olduğunu da görüyorum. Ancak burada bakım verenim, yani annem benden kopmakta, ayrışmakta zorluk yaşıyorsa, beni kendisinin bir uzantısı zannediyorsa ben de hayatımın diğer dönemlerinde hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak, yani zihnen başka insanlardan ayrışmakta zorlanıyorum. Mesela yetişkin olmama rağmen annemden, babamdan veya onların türevleri yaptığım insanlardan sürekli onay bekliyorum. Onlar olmadan bir şey yapamıyorum. Hatta fiziksel olarak bile tek başıma bir şeyler yapamıyor. Hep yanımda birilerini istiyorum. Ya da ben ne düşünüyorsam karşımdaki insana da onu empoze etmeye çalışıyorum. Zihnen ayrışamadığım için herkes beni onaylasın ve benimle aynı düşünsün istiyorum. Mesela onay arayışınız varsa bu ayrışamama sorununuzdan kaynaklanıyor olabilir. Çünkü herkes aynı düşünmeli zannedersiniz. Zihnen ayrışamamışsınızdır. Ya da tek başınıza bir şeyler yapmakta zorlanıyorsanız, bir şey satın alamıyorsanız, bir yere tek başınıza gidemiyorsanız bu da sizin fiziksel olarak ayrışamadığınızı gösterir. Çünkü çocukken de fiziksel uzaklaşmalarınıza çok fazla izin verilmemiştir. O zaman ayrışma yapabilmek için buradan yola çıkarak iki nokta belirleyebilirim. Bir, fiziksel ayrışma, iki, duygusal ayrışma.
Yani ayrışma yapmak istiyorsanız, ayrışmış olmak istiyorsanız fiziksel olarak tek başınıza bir şeyler yapabilme becerinizi geliştirmeniz gerekir. Tek başınıza bir şeyleri satın alın, bir gününüzü tek başınıza uzaklaşarak geçirin. Bunları zaten yapıyorum diyorsanız da sınırlarınızı biraz daha fazla zorlayın ve süreyi uzatın. Bir diğer noktada size kötü duygu yükleyenlerden fiziksel olarak ayrışın. Onlarla ilişkinizi azaltın ya da sonlandırın. Olabildiğince az ilişki kurmaya çalışın ve bu insanlarla sürekli yan yana olmamaya çalışın. Peki ikinci noktaya, yani duygusal ayrışmaya geldiğimiz zaman da bakacağımız ilk şey size kimlerden hangi duygular yüklendi çizelgeniz. Bir kağıt alın ve şu an kurtulmak istediğiniz duyguları, inanışları ilk kimlerden, nasıl ve nerede gördüğünüzü yazın. Bu duygular temelde kimlere ait, bunları tespit edin ve kurtulmak istediğinize de eminseniz, buna gerçekten karar verdiyseniz kendinize bunu çok sık hatırlatın. Örneğin çocukluğumda suçlu hisseden annemdi ve ben annemden görerek suçlu hisseden duygusal parçamı çok aktifleştirmişim. Onun suçluluk duygusunu bilmeden içselleştirmişim. Suçluluk anneme ait bir duygu. Annem başka biri, ben başka biriyim. Ya da başka bir örnek, çocukluğumda ya da ergenliğimde beni tam anlamıyla sevemeyen, bana kötü hissettiren, kötü duygu yükleyen dedemdi. Dedem kendi duygusunu bana yüklemiş, ben de onun duygularını, onun parçalarını kendi parçalarım zannetmişim. Artık ondan aldıklarımı bırakmaya niyet ediyorum. Dedem başka biri, ben başka biriyim gibi cümlelerle kendinize yeni inanışları öğretebilir, ayrışma yapabilirsiniz. Çünkü insan beyni tekrar ederek ve anlamlı bularak her şeyi kendisine öğretebiliyor. Bunun dışında ayrışmak için yapabileceğiniz bir diğer şey kendi duygularınızın farkına varmak ve onlarla bağlantı kurmak. Bu noktada kendinize sık sık ne hissettiğinizi sorun. Yani kendinize duygu etiketleme yapın. Gelen duygularda farkındalıkla kalın. Bunu sık sık yaptıkça kendinizle, duygu dünyanızla bağlantınız artar ve kendinize ait duyguları daha iyi tanır, size ait olmayanları da daha kolay keşfedersiniz. Bir diğer şey, karşı tarafı ikna etmeye çalışmayın. Çünkü bunu yaptıkça onun kötü duygusunu alır, onu rahatlatırsınız. Ayrıca yine onu kendiniz gibi hissetmeye zorlamış olursunuz. Yani ayrışamamış olursunuz. O sizinle aynı düşünmek zorunda değil ve istemiyorsa karşıyı bir şeye zorlamayın. Başkasını ikna etmekle uğraşmayacağım. Ben de başkasına kendi duygumu bozmadan, kendi duygumda kalarak istemediğim şeylere hayır diyeceğim. Bir duygu size aitse onu halletmek daha kolay olur. Bağlantılarını bulursunuz, yasını tutarsınız ve konuyu kapatırsınız. Ama size yüklenen duygular için durum böyle olmuyor ve onlardan ayrışmanız gerekiyor. Başkasının acısını siz tamamlamaya çalışıyorsunuz ve onun esas sahibi siz olmadığınız için de konu asla kapanmıyor. Bu yüzden ayrışma yapmak çok büyük bir önem arz ediyor.